Evet arkadaşlar, şimdi botu şişireceğim. Bir aparatları göstereyim. Motor, livar, işte koltuğu. Burada çantamız. Bir tane çanta bu. Diğer çantaya da 30'luk, daha sonra tanıtırız zaten. 30'luk lityum polimer akümüz var. Bir balık bulucumuz var. Görünüyor mu? Şöyle de tepsimiz var. İki oltamız var. Şimdi bunu şişireceğim. Çıkacağım. Tekrar açarım. Rastgele. Like atmayı unutmayın. Evet, merhaba arkadaşlar. Eco Gear sarıyı atacağım. Yoklayalım bakalım. Nasibimizde ne var? Derken bir dolanmalar. İn bakalım. Abim iyi bir sürü geldi gibi oldu da. Gümüş sürüsüne dalıyor avcı balık. Bir şeyler yaşanıyor. İpimiz çok ince ama. Evet, bunu şu an çok isteksiz hayvan. Alamadı. Arkadaşlar görünüyor herhalde. Berkeley, Gul pembe. Hedefte kasnalar yok, sazan var mecbur. Bak bak, oradan bir atak geldi buraya.
Evet. Aldık. Perch galiba. Dana ya, nereden çıktın? Bugün sazan bulamayacağız. En azından bunları dövelim. Git kıyıda dolan ya. Ne işin var buralarda? Yürü git. Bugün fayda yok bunlardan. Beni bırakmadılar arkadaşlar bunlar bugün ya. Evet, yeni botu deniyorum. Pek büyük balık yazmıyor. Onda da biraz keyifsizim. Bak balık var. Hatta bunun peşinde bildiğiniz. Bildiğiniz peşinde. Bir şey mi takıldı ya? Evet, vurdu. Vurdu, bıraktı. Atak yapıştık yani. Kasna mı bu? Kuduruk. Boylar çok küçük. Çok küçük. Neyse eğleniyoruz ya. Veriyorlar aksiyon. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi ya? Dana. Titanyum 3 gram. Çiket. Başka türlü olmuyor. Dikine avlanıyor sonuçta. Hızlı batması lazım. Açıkçası çok müthiş aksiyon alıyor.
Yani burada bu mevsimde kasna olmalı ya. Neredesin? Aha. Gene serserilerden biri. Bırakmıyorlar bu yakamı. Kankam beni salar mısınız? Salın artık beni ya. Beni sal artık. Yani bak. Yapma. Evlat yapma. Git buradan. Bir de yüzeye çıkıyor serseriler dipten. Erkek. Aktifleştiler. Saat kaç bakayım? 5. 5 itibariyle online'lar yani. Altımda inanılmaz bir karışıklık var. Sürü geziyor altımda. Altımda sürü geziyor. Serseriler ya. Yani yakınımızda, bahçeme çok yakın bu mera. Levreklerin küçük olduğunu biliyorum ama sazan denk gelir diye düşünürken nasip belki gelir. Belli olmaz bu işler.
Tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Evet. Salak. Alamadın mı? Attın mı? Atmış ol ya mümkünse. Evet. Gittik, buralarda yok.
Biraz daha avlanır çıkarız. Keyifliydi. Burada hiç hareket görünmüyor. 3 gram tungsten olması daha hızlı batırıyor. Derin mera bak 10 metre mesela altın. Daha keyifli oluyor. Daha beklememiş oluyorum. Şu an balık orta suda görünüyor. Yani bunu balık bulucu olmadığı zaman da kendin arayıp buluyorsun. Bak. Ne yapıyorsun? Yavaş yavaş çıkacağız. O anlama geliyor bu. Nasıl kurtuldun lan? Varıyor arkadaşlar. Serseri. Minnoş ya. Tam bir serserisin ya. Nereye basıyorsun? Hayırdır. Ya. Şey yapmak istemiyorum arkadaşlar ya. Kepçelemek istemiyorum. Ya gene gitti. Gene gitti.